Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen an sancak.
Yüzen,
Sönmeden yurdumuz
tüter,
tüten an sancak. O benim milletim de yıldızıdır parlayacak. O benim de o benim.
O benimdir.
Milletim de ancak. Çatma, kurban olayım en hızlı karamazlı büyük.
Çatma.
Ne şiddet bu celler.
Ne bu şiddet?
Sana dökülen kanlı.
Sana olmaz dökülen kanlarım.
Sana olmaz dökülen kanlarımız hakka tapan milletimin istiklali.
Ben ezelden beridir hür yaşadım.
Ben ezelden beri hür yaşadım.
Hür yaşarım.
Hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Hangi yerden zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim.
Kükremiş sel gibiyim.
Bendimi çiğner aşarım.
Ben de bir çiğner aşarım.
<laughs> Yırtarım dağları.
Yırtarım dağları.
Enginlere sığmam, taşarım.
Enginlere sığmam taşarım.
Aferin sana.